Nasıl yapalım?
Vallahi Sayın Başkanım biz karşıdaydık. Şurada. Orada buraya yıkılışın. Ondan sonra...
Çünkü mecbur mesela bunları da orayı yaparken çıkartmamız lazım.
Hayır, hayır yok. Ver bir köşede.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin. İyisiniz. Merhabalar. Kolay gelsin. İyiyiz. Allah'a şükür ya. Uğraşıyoruz.
Şükürler olsun. Ayakta durmaya çalışıyoruz.
Allah şükürler olsun.
Arkada üç katlı dükkanımız vardı. Şimdi üç katlı dükkanı yirmi metrekare konteyner.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah'ım yolumuzu bahtımızı
Amin abla. Bize dua et inşallah. Allah razı olsun.
Köşedeki binaların pencerede kiralık
Bekliyoruz inşallah. Sağ olun. Amin. Var mı bizden bir isteğiniz? Yapacağımız bir şey var mı?
İnşallah Maraş için yapalım. Bizim için değil.
İnşallah. İnşallah.
Hep beraber Maraş.
Allah razı olsun.
Hızlıca şehri ayağa kaldıralım. İnşallah.
Beraber inşallah. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Güzel abicim. Senden ne var ne yok?
Vallahi iyiyiz. Allah'a şükürler olsun. Uğraşıyoruz.
Allah'ım iyilik versin.
Kardeşim nasılsın? Ne var ne yok?
Hoş geldiniz. Vallahi çok şükür uğraşıyoruz.
Allah iyilik.
Sen ne yapıyorsun? Nasılsın?
Hamdolsun çalışıyoruz. İyiyiz elhamdülillah.
Allah'ım iyilik versin.
Yola çıktık. Desteğini bekliyoruz inşallah.
Direkt, direkt. <laughs> Ya ilk günden beri direkt sizdeyiz.
Allah razı olsun. Sağ ol. Allah razı olsun.
Sıkıntı yok.
Bugün Kuddusi Baba Bulvarımızda esnaf gezilerimize başladık. E, vatandaşlarımızla beraberdik, esnaflarımızla beraberdik. Sağ olsunlar onlar da bizlere olan güvenlerini, desteklerini ifade ediyorlar. E, bu da, bu da bizleri fazlasıyla memnun ediyor. On, bu bölgedeki ihtiyaçları, talepleri yeniden e, onlardan dinledik. E, onları da hızlı bir biçimde çözüme kavuşturacağız inşallah. İyi bir belediyecilik anlayışı sergileyeceğiz. Büyükşehir, ilçe belediyesi el ele verip Nurhak'a güzel işler yapacağız. Sonrasında Elbistan'daydık. Elbistan'da da e, biliyorsunuz bir aday değişikliği yaşandı. E, orada e, ben yeni e, gösterilen adaya da güzel bir teveccüh gördüm. E, sağ olsunlar hem eski adaylarımız, hem mevcut belediye başkanımız, hem e, mevcut şu anda gösterilen adayımız birlik beraberlik içerisinde, uyum içerisinde bir görüntü verdiler. İnşallah otuz bir Mart'ta bunun sandığa çok e, iyi bir biçimde yansıyacağını düşünüyorum. İnşallah da e, düşündüğümüz gibi olur.
Gördüğünüz gibi şehrimiz şantiye alanına çevrilmiş durumda. Kahramanmaraş yeniden ayağa kalkacak. Biliyorsunuz AK Parti eser ve hizmet E, belediyeciliği yapar. Hazırız, kararlıyız. İnşallah el birliğiyle şehrimizi ayağa kaldıracağız. E, bütün belediye başkan adaylarımız şu anda hepsi sahadalar. Çok güzel projelerle inşallah şehrimizi en güzel şekilde donatıp e, otuz bir Mart'ta e, sevinçle, mutlulukla inşallah e, güzel günlere hep beraber adım atacağız. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Başkanımız ifade ettiler buradaki çalışmaları. Ee, sizler de tabii şu an duyuyorsunuz. Bir taraftan da yine belki de yeni yapılacak işlerin temelini atma noktasında hazırlıklar devam ediyor. Ee, İlçe Belediye Başkanı adayımız şu anda şehrimizin farklı bir bölgesinde yine esnaflarımızla bir araya geliyorlar. Tabii biz teşkilatlar olarak başkan adaylarımızı, milletvekillerimizi inşallah yarın bir gün şehrimizde ayak basmadık yer bırakmayacak şekilde, e, almadık gönül bırakmadık şekilde çalışmaya gayret gösteriyoruz.
İyiyiz elhamdülillah. Sizler de iyisiniz inşallah. Allah hayırlı iş versin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
İyisiniz, nasılsınız? Çok şükür. Dualarınızı, desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Bir yola çıktık.
İnşallah başkanım. İnşallah.